Çorum'da düzenlenen operasyonlarda piyasa değeri on milyon lira olan toplam on ton tütün ve alkol imha edildi. İl Emniyet Müdürlüğü tarafından Akkent Mahallesi Hafriyat Döküm alanında gerçekleştirilen imha işlemi, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürü Oğuzcan Taşdemir gözetiminde gerçekleştirildi.
Evet, yandı.
Hafriyat alanına yığılan on ton tütün ve alkol üzerine yanıcı madde dökülmesinin ardından ateşe verildi.